Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir dersle sizlerleyiz. Bu dersimizde Diyanet'in elifbasından tecvidli elifba öğreteceğiz inşallah. Kur'an öğrenimine yeni başlayanlar ve Kur'an harflerini düzgün bir şekilde seslendirmek isteyenler bu dersleri takip edebilirler. Hazırsanız Bismillah diyerek ilk dersimize başlayalım. Arapça yirmi sekiz harften oluşmaktadır. Bu harfler içerisinde Türkçe'ye benzer harfler olup ve Türkçe'de var olmayan harfler de bulunmaktadır. Bu dersimizde ince ve kalın harfler olmak üzere yirmi sekiz tane harfi tanıyacağız inşallah. Kırmızı şekilde yazılmış olan harfler kalın harflerdir ve A sesiyle seslendirilirler. Siyah renkle yazılmış olan harflerimiz ise ince sesler olup bunlar da E sesiyle seslendirilmektedir. Dilerseniz dersimize geçelim. İlk harfimiz elif. Elif harfidir. Türkçedeki E sesine tamamen benzemektedir. Elif. İkinci harfimiz B. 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 Dudak kapatılır, ses hapsedilir ve daha sonra şiddetli bir şekilde dışarıya aktarılır. B, B. Üçüncü harfimiz T harfidir. T, T, T. Türkçedeki T harfine benzemektedir. Üçüncü harfimiz arkadaşlar Türkçe'de olmayan bir harftir. Bu harfe bizler peltek diyoruz. Peltek demek dil ucunu üst ve alt ön dişlerin ortasına bırakarak sanki hafif ısırıyormuşçasına S sesini çıkartmaktır. Şu harfimizin sesi F, F. Dil ucu dışarıya çıkartılır. Sanki hafif ısırılırmışçasına ses çıkartılır. F, F, F. Bu ses kesinlikle V sesiyle veya F sesiyle karıştırılmamalıdır. Çünkü bildiğimiz S sesini dil ucunu hafif dışarı çıkarttıktan sonra çıkarıyoruz. F, F. Bir diğer harfimiz Cim harfi arkadaşlar. Cim harfi Türkçedeki C harfine benzemektedir. Ancak ağızda daha çok yayılarak söylenir. C, C, C diye. Bir diğer harfimiz H harfidir. Bu harfimiz boğaz harflerinden olup ince harflerdendir ve Türkçe'de bulunmamaktadır. Bu harf seslendirilirken boğazda herhangi bir gerilme olmaksızın ve hışırtı yapılmaksızın çıkartılan bir sestir. H, H, H diye seslendirilir. Diğer harfimiz ise H harfidir arkadaşlar. Dikkat ederseniz kırmızı renkle yazılmış olan harflerimiz kalın harflerdir dedik. Tabii ki bu harfin sesi çıkartılırken boğazda bir hışırtı meydana gelmesi gerekir. H, H sesi gibi. Bir diğer harfimiz dal harfidir. Türkçedeki dedenin D'sine benzer. Yani yakın bir harftir. Dal, dal.
Diğer bir harfimiz ise arkadaşlar zal harfidir. Yine peltek harflerden olup dil ucu hafif dışarıya çıkartılarak üst ve alt ön dişlerin ortasına bırakılarak hafif ısırılıyormuşçasına o şekilde Z sesi çıkartılır. Z, Z, Z. Bir diğer harfimiz Ra harfidir. Evet arkadaşlar, ben bunu neden A sesiyle seslendirdim? Çünkü Ra üstün ve ötre olduğu zaman kalın sayılan bir harftir. Sadece esre olduğu zaman ince okunan bir harftir. Üstün, esre ve ötreleri ileriki derslerimizde göreceğiz inşallah. Burada iki tane Ra'nın yazılması sizi aldatmasın. Burada Ra'nın farklı farklı şekilde yazılabileceğini bizlere göstermiştir. Bir diğer harfimiz Z harfidir. Biz buna zeyn diyoruz. Arapçada zeyn, zeyn deriz buna hareketsiz olduğu zaman. Burada da iki şekilde yazılmıştır. Yani iki tane farklı farklı yazılışlarını bizlere sunmuştur. Bir diğer harfimiz sin harfidir arkadaşlar. Türkçedeki sin harfine benzemektedir. Sevginin S'si gibi. Bir diğer harfimiz şin harfidir. Bu harf de Türkçedeki Ş harfine benzemektedir. Ancak ağızda daha da çok yayılır. Ş, Ş, Ş gibi. Bir diğer harfimiz kalın harflerden olan sad, sad, sad harfidir. Bu harf, bu harfi doğru bir şekilde dile getirmek istiyorsak dil ucumuzu alt ön dişlerin köklerine değdirerek harfi seslendirmemiz gerekiyor. Sad, sad gibi. Bir diğer harfimiz kalın harflerden olan vad harfidir. Bu harf Türkçe'de yoktur ve geri kalan dünya dilleri içerisinde de olmayan bir harftir. Dolayısıyla Araplar kendi dillerine dat harfi de derler. Bu harfi doğru bir şekilde seslendirmek istiyorsak dil kenarımızın, yani dilin yan tarafının azı dişlerine sürtünmesi gerekiyor. Va, va, va diye ses çıkartılması gerekiyor. Bir diğer harfimiz sevgili arkadaşlar kalın harflerden olan Ta harfidir. Bu harfimizi doğru bir şekilde seslendirmek istiyorsak dil ucumuzu üst ön dişlerin köküne değdirerek çıkartmamız gerekiyor bu sesi. Ta, ta, ta. Bir diğer harfimiz yine kalın harflerden olan Va harfidir. Bu harf de peltek harflerden sayılır arkadaşlar. Peltek harf dediğimiz neydi? Dil ucunu üst ve alt ön dişlerin ortasına getirerek hafif ısırırmışçasına sesi çıkartmaktır. Va, va, va. Bir diğer harfimiz ince harflerden olan ayn harfidir. Bu harf de Türkçe'de bulunmamaktadır ve boğaz harflerinden olup ince harflerdendir. Bu harfi çıkartmak ise bu harfi çıkartmak istediğimiz zaman boğazı tamamen germemiz gerekiyor. Ayn, ayn, ayn diye.
Bir diğer harfimiz yine boğaz harflerinden olup kalın harflerden olan ga veya gayn, gayn, gayn harfidir. Bir diğer harfimiz ince harflerden olan ve Türkçe'de karşılığı bulunan Fatih'in F'si, F, F, F harfidir. Bir diğer harfimiz arkadaşlar kalın harflerden olan ve Türkçe'de karşılığı bulunmayan K harfidir. Kaf, kaf, kaf. Bu harfi doğru bir şekilde seslendirmek istiyorsak nefesi boğazda tamamen kitleyip ani bir şekilde dışarıya vurmamız gerekiyor. Tabii ki boğazın o esnada gerilmesi şart. Bu ses nasıl çıkarılır? Kaf, kaf, kaf diye çıkarılır. Bir diğer harfimiz sevgili arkadaşlar ince harflerden olan kef harfi. Türkçedeki Kerim'in K'sine benzer bir harftir. Bir diğer harfimiz lam harfi. Lam. Türkçedeki Lüleburgaz'ın L'si gibi. Bir diğer harfimiz sevgili arkadaşlar mim harfi. Mim. Mehmet'in M'si gibi. Mim. Bir diğer harfimiz nun harfi. Nanenin N'si gibi. Nun. Bu harfimiz ise sevgili arkadaşlar vav harfi, Türkçe'de karşılığı bulunmayan bir harftir. Kesinlikle velinin V'si ile karıştırılmaması gerekiyor. Tamamen bu dudak harflerden olan bir harftir. Bu harfi doğru bir şekilde seslendirmek istiyorsak olabildiğince dudakları öne doğru U vaziyetine getirmemiz gerekiyor ve bu sesi çıkartmamız gerekiyor. Vav, vav, vav. Bir diğer harfimiz ise sevgili arkadaşlar H harfi. Türkçedeki hediyenin H'si. H, H, H. Ancak tamamen mideden çıkartılan bir ses. H, H. Yani mahreçlerin en dibi. Bir diğer harfimiz sevgili arkadaşlar iki tane harften oluşturulmuş olan bir harf. Lam elif. Yani şurada görmüş olduğunuz lam ile ilk başta görmüş olduğunuz elif'in birleşimiyle meydana gelmiş olan bir harftir. Lam elif, lam elif. En son harfimiz ise sevgili arkadaşlar Y harfi. Yani Türkçedeki Yağız'ın Y'si gibi. Y, Y, Y. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın.